Selamlar. Bugün geçen günlerde aldığım anime figürlerinin ve ıvır zıvırlarının kutu açılımını yapacaktım. İlk defa böyle video çekecektim ki video kaydı almadığımı fark ettim. Bunu çoktan yırttım. Hatta beş altı kere tekrar bantlayıp yırtmış olabilirim. Çok figür alan bir insan değilim ama kitaplık vesaire aldığım için figür almak istedim. Hızlı bir şekilde şunları açalım. Bunları açmak video çok ses verebilir. Ondan hızlı bir şekilde açıp gelmek en iyisi. Figürleri çıkartmak vesaire cidden çok uzun sürdü. Videoyu alsam falan on dakika sürerdi herhalde. Devreye et bıçağı bile girdi. Neyse, çok önemi yok. Kutuları vesaire açtım ve kurmam gereken bayağı bir şey olduğunu fark ettim. Temayı az çok anlamışsınızdır ki JoJo figürleri aldım. Hızlı bir şekilde kurmak en iyisi diye düşündüm. Bu arada kalitesine bakacak olursak doksan lira için bence kaliteli bir figür. Sadece şu standını beğenmedim. Şu koyduğumuz bölümü. Tek bölüm yapmışlar. O çok hoşuma gitmedi. Aslında hareket ettiriyor olabilmemiz bayağı iyi. Ama beğenmedim. Çıkıyor vesaire. Yani bunu uzun süre kullanamazsınız gibi geldi. Bu arada Jotaro'yu tamamladım gördüğünüz gibi. Şu şapkası fena değil. Saç detayları falan iyi. Yani doksan liraya replika bile olsa güzel bir figür olduğunu düşünüyorum. Hızlıca şunu açsam ve aradan çıksa güzel olur. Cüzdanım yoktu bu arada. Ondan aldım. Almanızı tavsiye ederim. kırk lira gibi bir fiyatı vardı galiba. Kızlara özel cüzdan oluyor bunlar genelde. Ama cinsiyetlik yapmayacağım. Ve yapmadığımı da buradan anlayabilirsiniz ki almışım yani. İçine falan bakabilirsiniz. Orijinal bir cüzdan değil tabii ki. Orijinal neresi burada? dokuz nereye bulacağım? Neyse onu fırlatalım. Sonra e, Giorno'yu yapalım. Dediğim gibi kalitesi fiyatına göre, yani fiyat performans olarak bence çok iyi. Almanızı tavsiye ederim. Sitenin ismi Anime Evim. Zaten bili... Oğlum Giorno'yu yanlış yollamışlar. Lan nasıl olur? Tamam arkadaşlar, videoyu bu kadar şaka yeter. Eski haline çevirebiliriz. Bu arada en çok beğendiğim Kakyoin. Gördüğünüz gibi reisi yapacağım az sonra. Biraz bekleyin, biraz sabredin. Peki ahşap figür niye almadım? Daha fazla alıp video çekebilir miydim? Çekebilirdim, evet, olabilirdi öyle bir şey. Ama çok az vardı, ondan aldım. Bu arada gördüğünüz gibi Giorno da şu şekilde. Nasıl az görüyorsunuz bilmiyorum. Ama güzel, şimdilik şöyle dursunlar. Kakyoin'i de hızlı bir şekilde tasarlayayım. Bu arada JoJo serisinden bahsetmem gerekirse fena seri değil, izleyebilirsiniz. One Punch Man, Attack on Titan, Demon Slayer gibi birçok serinin de orada figürü mevcut. Ahşap figürlerin hissiyatı güzel ve arkalı önlü olması da hoş. Ama beklediğimden küçük geldi. Ben daha büyük beklerdim. Şu şekilde, şu şöyle bir girme yeri var gördüğünüz gibi. Burada daha sabit kalabilsin diye.
Heh, evet, bu tarz takacakmışız. Figür şu şekilde arkadaşlar. Diğer figürlerden boy olarak şöyle gördüğünüz gibi daha büyük tabii ki. Ahşap olduğu için daha da ucuz. Fiyatını hiç hatırlamıyorum ama şuraya bir yere yazmışımdır. Şunu da şöyle koyalım. Edwado'yu niye aldık? Arkadaşıma aldım ben bunu ve bence çok troll bir figür. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben sevdim. Siz de seversiniz herhalde. Full Metal benim en sevdiğim seridir zaten. Şöyle kurdum. Figürleri kutularından çıkarmayı başardım ve gözleriniz önünde de kurdum. Hepsini tek tek göstermek istiyorum hızlı bir şekilde ki daha detaylı görün ve almaya öyle karar verin. Burada bir ahşap Kaneki figürümüz var. Ciddi konuşmak gerekirse hiç sevmedim. Bu arada flash vuruyor olabilir. İlk defa bu tarz video çekiyorum. Çok anlamam bu videolardan. Önceki tarzı, benim önceki tarzımı bilirseniz anlarsınız zaten böyle videolar çekemediğimi. Kısacası böyle. Ahşaplardan başlamışken Edwado'yu da göstermek isterim. Çok iyi figür bu arada. Bence Kaneki'den iyi arkadaşlar. Hiç tartışmayalım derim. Kakyoin Reis var. Kakyoin Reis'in elleri de hareket ediyor bu arada. Bu pozu bence çok iyi. Şu gözlerindeki detaylardan da zaten anlayabilirsiniz. Neyi anlayabiliyorlar? Animeyi izleyenler anlar işte, o anlamda demiştim. Abi John'un küpe detayına kadar yapmışlar. Buradaki amblemleri güzel yapmışlar. Part beşe yönelik. Ya bence güzel. Güzel yani, bir sıkıntısı yok. En iyisi Giorno diye düşünüyorum şu anlık. Hani Kakyoin'de hemen değiştirdin falan demeyin. Şu an fikrimi değiştirdim arkadaşlar. Jotaro güzel ama şey sıkıntısı var. Hani şöyle durduğunu düşünün. Düşünün yani, bir hayal edin. Şu şapkası çok sıkıntı çıkarabilir. Ama size şöyle biraz baş aşağı gösterirsem yüzünü net bir şekilde görebilirsiniz. Cüzdanı gösterdim zaten. Ha, Sanji var ve şurada güzel bir Cooking logosu var. Sanji büyüktür Zoro bence. Şimdi One Piece izleyenlerden linç yemeyelim. Zoro da iyi bir karakter ama ben Sanji'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Peki gerçekten on santimler mi? Bu da aslında bu siteyi deneme oluyor ama on santimi gördüğünüz gibi seçtim. Ve şöyle karşılaştırınca gerçekten bir anime figürünün on santim olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de ahşap figürleri deneyeceğim. Ahşap figürleri on üç ile on beş santim arasıydı. Ben on beş santim aldım direkt. Ve şöyle karşılaştırdığımda aslında on dört buçuk on beşe yakın bir sayı olduğunu görüyorsunuz. Aslında yalansız ve düzgün bir şekilde yollamışlar. Böyle bir manzarada videoyu bitirmeye karar verdim. Arkadaki ajindelere takmayın. Renk uyumunu çok beğendiğim için koydum. Aslında kitaplıkta bu figürleri görmeniz daha hoş olabilirdi. Ama kitaplığım henüz gelmedi. Bu nedenle burada videoyu bitirmek istiyorum. Böyle tarz videolar hiç çekmeye alışık değilim. Haberiniz olsun, ilk defa çekiyorum. Umarım az da olsa yetenekli olabilmişimdir. İlerledikçe gelişir herhalde. İnşallah gelişir. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, Edwardo figür on altı santimdi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.